Saygıdeğer, muhteşem, değerli izleyici. Biliyorsunuz uzun zamandır O I dört videosu gelmiyor. Hearts of Iron dört. Aslına bakarsanız ben de oynamıyorum zaten oyunu uzun bir zamandır. Son güncellemeyi, ek paketi, hatta çok az bir şey oynadım. İnönü'nün kendisinde savaş hakkı ilanı vardı falan. İtalya'daki görev ağacında da problem, odak ağacında pardon, problemler vardı. Bunu böyle söyleyeceğim ara ara. E U dörtte görev ağacı buradan esinlenildi. Odak ağacı. Onda görev ağacı diyoruz. Laf gelişi sürekli diyebilirim. Kusura bakmayın. Ee, uzun zamandır Hearts of Iron dört oynamıyorum. Seri de yapmadık, video da yapmadık. Yazan arkadaşlar oluyor. Ben birkaç tane anket de yaptım bilerek. Bakayım insanlar ne tepki verecek. İnsanlar istemiyor kardeşim ya. İsteyenler insan değil mi bu durumda? Hayır efendim, öyle demiyorum. <laughs> Yani çoğunluk istemiyor Hearts of Iron dört serisi. Dolayısıyla bir içerik getirmedik. En son birkaç arkadaşımızdan tavsiye aldığımız bu Better Turkey modu. Ee, evet. Türkiye için özelleştirilmiş bir görev ağacı var. Bakın şu an kasıyor yani. Görev ağacında, şey, odak ağacında oyun kasıyor şu anda. Dikkat ederseniz böyle devasa bir şey yani. Bu nasıl bir... Ne yaptım böyle buna? Yerli yapım devasa bir görev ağacı ve bunda çeşitli R P'ler yapabileceğimizi, yani bir rol, bir hikaye. Zaten modu yapan kişi bunu zaten tarihsel karakterlerden esinlenerek alternatif senaryolar oluşturmuş bir sürü. Ve bunlardan bir tanesinde de Atatürk devam edebiliyormuş. Hayatına, yaşamına devam edebiliyormuş. Hükümet, devlet yönetimi devam ediyor. O şekilde senaryolarla çok güzel seriler yapabilirsiniz. Saygıdeğer, muhteşem, değerli Feldmarşal'ım diyorlar. Ben de sizlere hem bu modu göstereyim dedim hem de böyle bir seri veya farklı bir Hearts of Iron dört içeriği anketlerde göremedik hünkârım. Biz E U dört videosu izlemediğimiz için anketler karşımıza çıkmıyor diyenler var. Aa kardeşim, sana Hearts of Iron dört videosu. Şimdi soruyorum. Yorumlarda belirtebilirsin. Videonun beğenisi önemlidir. Bakarız. Çok ilgi olursa. Ben oynamıyorum uzun zamandır. Tekrar tekrar söylüyorum. Seri sunabilmem için de biraz oynayacağım zaten. Eğer olursa. Biraz değil, biraz da değil, birazdan fazla bir oynayabilirim. Şu senaryoları kurgulayabilmek için. Tavsiyelerinizi de yazarsanız çok memnun olurum. Bu modda oynadıysanız. Ona göre bir yolu da takip etmeyi düşünebiliriz. Ee, yani o kadar büyük bir görev ağacı var ki burada. Ah, odak ağacı. Bu odak ağacında renklendirme yapmış adam mecburen. Yani kimin neyle alakalı olduğunu daha iyi görebilesin diye anladığım kadarıyla. Çünkü her şey birbirine gidiyor. Bak bunlar sanırım seçilebiliyor mu? Dur bakayım. Ortada kalmış öyle.
Yok. Ha, Alman bilim adamlarını keza davet etme seçeneğinden bahsetmişti bir arkadaşımız. Varmış. Evet, buyurun. Burası ee, bu bir dakika ya. Buradan ulaşılamıyor ama nasıl olacak? Başka bir yerden mi geliyor? Ya yazarsınız. Modu çok fazla oynayan arkadaşlarımız varmış. Ben de hem sizlere göstereyim dedim. Bakın böyle bir mod yapılmış. Gayet de güzel görünüyor Hearts of Iron dört için. Ben Total War'dan başka bir de Black Ice modu var. Ha, Black Ice modunda bir seri yaparız demiştim ben. Ne diyorsunuz? Bakalım ona da cevap verin. Ben size soruyorum. Halktan geleni aday yapacağım. Black Ice ise Black Ice. Better Turkey ise Better Turkey. Onu yapacağım ya. Efendim. Dolayısıyla sonra da sizi yardımcım yapacağım seride. Bana tavsiye vereceksiniz. Burada hangi yola gidelim, nasıl yapalım diye. Bu taraflarda ekstra bir şey yok bildiğim kadarıyla. Bunlar aynı. E, ismini değiştirme konusu var. Buna ben tıklamıştım. Belli bir süre sonra direkt Türkiye oluyor diyor. Onun dışında burası çok akıcı ama burada müthiş bir performans sorunu var. Yani o adam doydum diyor oyun. Bu kadar, bu ne arkadaş diyor ya. Bak şimdi geliyorsun. Geliyorsun. Güncellenmemiş kim kaldı ya? Görev aç. <laughs> İspanya, İtalya diyorduk. İtalya'da görev. Neyse Almanya'ya bakabiliriz. Almanya'da mesela daha büyük bir görev ağacına sahip olmalı da. Bak burada rahat rahat çalışıyor. Bu ne la, böyle üç tane görev ağacı var. Görev var. Ya odak var. Buraya geliyorsun bakıyorsun. Vay arkadaş bu ne ya? Evet. Yorumlarınızı paylaşabilirseniz sevinirim. Kısa bir video olsun dedim böyle. Hem modu göstereyim. Böyle bir mod. Tek tek anlatmaya kalkmaya gerek yok. Çünkü büyük işte. Bayağı bir şey var. Adam eklemiş. Bak ne var ne yok. Yok yani. Yok yok. <laughs> Her şey var. Bak her şey var. Muhafazakarları bitir diyor kardeşim. Bunlar gelenekçiler falan. Bunlar kalmasın diyor. Bak burada Atatürk'ün ölümden dönüşü var mesela. Buyur. Böyle bir hikaye. Bunu yapabiliriz. Sonra aha Roma mı? Bak işte bu olmadı şimdi. Bak bunu buraya koydun mu olmadı şimdi bu iş. Roma'yı niye istiyoruz kardeşim? Roma dedim mi bir artı puan geliyor durduk yere, hayda. E oradan gidince buradan da devam edebiliyorsun. Oo. Abi çok görev odak var. Ve otuz beş günlük. Bunların bazılarının süresi acaba kısa olsa daha mı iyi olurdu? Bir gün, yedi gün gibi. Mesela otuz beş gün yerine daha spesifik sayılar, günler, gün değerleri. on beş gün falan, on üç gün, on iki gün, on gün, beş gün. Hani bazı istişare olaylarını falan öyle yapabilirlerdi bu modda. Çünkü hepsi otuz beş gün.
Bilmiyorum, belki süre yetiyordur ama çok fazla geldi bana. Bu tarz bir kalabalıklık şeyde de var. Ama tabii bazı yolları takip edince o kilitlenecektir. Her yer açılmayacaktır. O zaman ne olur? Ha, bunu hileyi açmamız lazımdı. Ben Iron Man açtım bunu galiba. Velhasıl lafı daha fazla uzatmayalım. Sizler yorumlarınızla fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Ee, bir C K üç mücadelesi fikrimiz de var. Farklı oyunlardan birkaç tane seri getirdik. Onlara gösterdiğiniz ilgiyi değerlendiriyorum. Duruma göre devam edecek veya öyle de kalabilir. Ya kusura bakmayın, yarım kalıyor gibi olacak ama öyle oluyor. Ama yani devam ettirmemiz pek mümkün görünmüyor. O yüzden öyle hani bir iki tane içerik farklılık, tadımlık olsun diye yayınlanmış olarak kabul edebilirsiniz. Daha çok strateji oyunlarını seviyorsunuz. O yüzden getirdik, açtı. H O I dört buyur, istiyor musun kardeşim? C K üç yazabilirsin. Knights of Honor gelecek. Çok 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 az kaldı. Çok çok az kaldı. Planlarımız dahilinde var. Onu da hiç oynamadım bu arada uzun zamandır ama bir tane güzel bir Moğol serisi istiyorum. Eğlenceli olur diye düşünüyorum. Başka Victoria üçün de güncellemesi bekleniyor. O altı Mart'ta çıkacaktı sözde. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Hiçbir yerde de bulamıyorum. altı Mart diyordu. Şimdi on üç Mart'a ertelenmiş. Tamam, bekleriz. altıyı bekleyen on üçte bekler. Çıktığında ona göre pozisyonumuzu alacağız diyorum. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyorum. Bu ne abi böyle? Bu doldurmuş ya bu kadar da, biraz daha az, az görev ağacı odak eklemişim. Biraz daha görev ekleyeyim. Odak ekleyeyim. Allah kahretsin.